Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ikinci videomu çekiyorum size. Farklı farklı senaryolar, her gün farklı farklı e, şey tekniklerden bahsedeceğim ufak ufak. Bugün biraz takipten bahsetmek istiyorum. E, network sektöründe e, en büyük hazinenin her zaman takipte olduğu söylenir. Çünkü onlarca anlık heyecanlanan ve ondan sonra e, kaybolan insanla doludur bu sektör. Aslında e, şunu bilmeliyiz ki bu dünyadaki tüm sektörler için geçerli. Sadece e, bu iş için geçerli değil. Bugün aklımıza bu yaşımıza kadar kim bilir binlerce belki iş fikri geldi ama e, bir hafta sonra unuttuk gitti. E, bu işte böyle bir şeye dönüşebiliyor. O yüzden dolayı e, yoğun efor koyup birilerini buraya davet edip bir şekilde sunumlara sokup veya birebir görüşme yaptıktan sonra e, insanları kaybetmemek için doğru takip etmek zorundayız. E, ne demektir bu? E, bir kere bir kişiyle masadan kalkmadan önce ben bir düşüneyim dedi. Bir şekilde e, el sıkışamadınız, bir araştıracağım dedi. Bir noktada kaçıyor ve gidiyor. Bir sonraki hamleniz şu olmalı. O masadan kalkmadan mutlaka ve mutlaka e, bir sonraki randevunuzun e, saatini ve gününü netleştirmeniz lazım. Ve bu maksimum yetmiş iki saat içerisinde olmalı. E, sadece ve sadece bunu bile geliştirirseniz, bunu bile yaparsanız bir anda istatistiklerinizin çok ciddi arttığını keşfedeceksiniz. yetmiş iki saat içerisinde o kişiyle bir sonraki randevunuzu netleştirmeniz lazım. O araştırdı mı, incelemedi mi, inceledi mi, incelemedi mi hiç önemli değil. Bunlar onun sorumlulukları. Benim sorumluluğum şu. Masadan kalkarken kişiyle tamam e, salı günü şu saatte veya e, çarşamba günü şu saatte buluşuyoruz. E, hangisi senin için daha uygun? E, şeklinde benim o kişiye e, bu telkini vermem lazım. Ha, o bana diyelim ki o saatleri randevu veremedi. Olabilir, sorun değil. Tamam, ben seni salı günü şu saatte arayacağım. Kendine iyi bak, görüşürüz, bye bye deyip kişiyi gönderebilirsiniz. Haliyle dediğinizi yapıyorsunuz aradığınız zaman. Haliyle dediğinizi yaptığınız için e, bir sonraki aşamaya geçme şansınız var. O kişiyi aradığınız zaman siz ısrarcı kişi değilsiniz. Arayacağını söylemiş ve arayan kişisiniz. O kişi o anda telefona bakamasa bile, cevap vermese bile ki bununla karşılaşıyoruz bu sektörde. E, yapacağınız şeyler basittir. Bir kişi bir kere aradınız, açmadı mı kişi? E, haliyle o an diyecek bir cevabı yok size belki. Evet de diyecek değil, hayır da demek istemiyor. E, bir şekilde e, belki daha henüz araştırmamış. En kolay yolu seçiyor. Bir şekilde görmemiş gibi davranıyor belki. Sakın bir daha aramayın. İkinci, üçüncü, dördüncü sefer aramayın. Israrcı bir pozisyona düşmüş oluyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Bir mesaj atın. E, işte diyelim ki Emre diye bir arkadaşımı e, takip ediyorum. Emre'cim hatırlarsan seni işte salı günü saat yirmide arayacağımı söylemiştim. Anladığım kadarıyla müsait değilsin. Ee, yarın seni saat tekrar yirmide ararım. Kendine iyi bak, görüşürüz, bay bay.
Ben bunu deyince hiç ısrarcı oldum mu? Olmadım, öyle değil mi? Haliyle doğru takip ediyorum, ben bir profesyonelim dediğimiz e, bir şekilde bir söz verdim ve sözümü yerine getirdim. Yine bir söz verdim ona, dikkat edin. Yarın saat seni yirmide arayacağım dediğimde. Haliyle bir sonraki gün onu tekrar aradığımda bir önceki gün bu mesajı atmış biri olarak hala ve hala bir ısrarcılık sergilemiyorum. Bir profesyonellik sergiliyorum. O kişinin e, o e, tekrar e, o telefon tekrardan çaldığında o telefonu açmama ihtimali çok daha az orana düşmektedir. Böyle bir profesyonellik e, şeklinde yaklaşırsanız. Ha, kişiye yaklaşımınız ne olursa olsun takip mekanizmasının içerisinde olmalı. Diyelim ki açmadı. Ben olsam on on beş gün e, o kişiyi e, takip e, etme noktasında ikinci açmadığı noktada e, geri dururum. Yani haliyle ben bir profesyonelim ve karşımdaki kişiye bana anti profesyonel bir yaklaşım sergiliyorsa, hala telefonu açmıyorsa zaten doğru insan olup olmadığını sorgularım. Ha, telefonu açtığında ne diyeceğim peki? Bazısı burada tıkanıyor. Diyor ki ya telefonu açtın, araştırdın mı, inceledin mi, şunu bunu yaptın mı diye soruyorlar. Hayır, kesinlikle bunu yapmayın. Telefonu açtığında yine amacınız şu olmalı. Bir sonraki randevunuzun, görüşmenizin saatini ve gününü belirlemek. Ya e, işte telefonu açtı kişi, e, ne haber, ne yapıyorsun? E, ben, ben sana ulaşmaya çalışıyordum, programımı dolduruyorum. E, ben de çok kalabalığım. E, Perşembe mi Cuma mı ne zaman görüşüyoruz? Yüz yüze görüşmemiz lazım. Önemli konular var. Ee, bir şekilde o kişiyle bir sonraki randevunuzun saatini ve gününü belirliyorsunuz. Ee, oturduğunuz zaman toplantıda, bir sonraki toplantınız, yani buluştuğunuz zaman bir sonraki toplantınız ya birileriyle onu tanıştırma olabilir, ya başka bir iş sunumuna sokabilirsiniz, ya birebir sizin anlatacağınız önemli konular olabilir, ya büyük bir toplantıya sokabilirsiniz. Ben kendim arkadaşlar, benle dördüncü iletişim kurulduğunda bu işe evet dedim. Bir kişi size hemen evet dememiş ol-, olmayabilir. E, ama bu e, o kişinin sonsuza kadar hayır olduğu anlamına gelmez. Kişileri doğru, düzgün ve profesyonel bir şekilde takip edin. Onları ne zaman arayacağınızı onlara söyleyin ve o gün arayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.